Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dokuz on beş Aralık arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş destemden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, ay kartı çıktı direkt. Ay kartı yavaş karttır. İyi haberi sembolize eder. Fakat şöyle de bir şeyi var ee, sevgili yengeçler. Der ki bu dönem çok fazla negatif enerjiyi üstüne çekebilirsin. O yüzden de devamlı pozitif, pozitif, pozitif olmanda fayda var. E, veyahut e, başka şeylerle aklını bir şey meşgul ediyorsa birazcık fokusunu başka tarafa çevirmekte fayda var. Çünkü bakın kedi su içiyor fakat yansıması panter. Yani kafanızda bir takım şeyleri kurup kurup daha da büyütme ve daha fazla negatif enerjiyi üstünüze çekme e, potansiyelinizin olduğu bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda çevrenizden bir hamilelik haberi alabilirsiniz bu dönemde. Ne diyebiliriz ekstradan? Aa, der ki bu dönem karar vermeden önce sevgili yengeç çok iyi düşünmen lazım. Çünkü ay kartı dumanlı görüntüyü sembolize eder. Yani net olmayan görüntüyü. Eğer bir şeyler net değilse sizin nezdinizde bir adım geri çıkın. Daha geniş bir açıdan bakın veya bir adım sağa geçin, farklı bir açıdan bakın. Netliğe kavuştuktan sonra karara var der bu kart bizlere. Aynı zamanda bu dönem böyle doğa içinde bir yerlere gidebilirsiniz. Veya böyle hiking olabilir, kamp yapma tarzı, outdoor bir takım etkinliklere katılabilir bazı yengeçler. Hadi bakalım bu destenin son kartı sevgili yengeçler için. Sevgili yengeçler, güneşin doğuş saati geldi. Kılıçların dokuzlusu. Kılıçların dokuzlusu, e, ne diyebiliriz kılıçların dokuzlusu ile alakalı? Bu dönem birazcık moralinizi bozacak böyle kötü rüyalar görebilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman pozitif, pozitif, pozitif olmakta fayda var. İş konusunda stres yaşayabileceğiniz bir dönemi sembolize eder ve e, bununla alakalı da der ki e, pozitif olmanda fayda var. Eğer pozitif olmazsan e, kronik baş, boyun, omuz, sırt ağrısı çekebilirsin. Ee, sevgili yengeçler, bu kart bizlere. Fakat bu kart aynı zamanda der ki siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı. Bakın çünkü güneş artık doğmaya başlamış sevgili yengeçler.
Hadi bakalım geldik en minnoş. En minnoş değil ya, tövbe. En eski desteme. Hadi bakalım sevgili yengeçler için en eski destemin ilk kartıyla başlayalım. Bu dönem özellikle iş konusunda kılıçların üçlüsü çıktı. Ee, sevgili yengeçler, iş arkadaşlarınızla veya partnerinizle bir tartışma yaşayabileceğiniz dönemi sembolize eder. Hatta e, bazı yengeçler için ayrılığı sembolize eder bu kart. Fakat dediğim gibi her zaman pozitif olmakta fayda var. Çünkü bu kart der ki hayatına daha iyisi gelecek. Hayatında yer açtın gibi düşün. Bunu çok fazla böyle personel, yani kendi üstüne algılama der. Bu kart bizlere. Hadi bakalım. Son kartımız bu destenin sevgili yengeçler için. En önden çekeceğim sevgili yengeçler bu kartı. Bakalım ne verecek bize bu kart. Çarşamba günü. Çarşamba gününe dikkat sevgili yengeçler. Büyücü kartı. Büyücü kartı. Yeni başlangıç, yeni fikir. Fakat der ki bu kart, bekleme. Her ne konuda olursa olsun bekleme, ilk adımı sen at. İlişki konusunda birinden mi hoşlanıyorsun, git konuş der. Veyahut işte e, aklına bir proje gelmiştir, hemen başla der. Çünkü der ki bu kart, bak e, sevgili yengeçler, başlamak için elinde her şeye, her şey var. Her şeye sahipsin. Asa var, tılsım var, kupa var, e, kılıç var der bu kart bizlere. Aynı zamanda pozitif olmanızda inanılmaz derecede fayda var bu dönem. Çünkü isteseniz de negatif olamayacağınız bir dönem. Çünkü evren enerjisini yeryüzüne dağıtmakla yükümlü kişilersiniz bu dönemde ve bakın yer, yeryüzünde de ne olmuş? Yukarıdan aldığınız enerjiyi verdiğiniz yeryüzüne umutlar, dilekler, bakın başaklar, şey, zambaklar, güller yeşermiş ve inanılmaz derecede güzeller. Ee, o yüzden de ve herhangi bir işe başlamak istiyorsanız veya ilk adımı atmak istiyorsanız sevgili yengeçler, kesinlikle ve kesinlikle çarşamba gününü ben size tavsiye ederim. Ha bir de bazı yengeçler için şu da olabilir. Büyücü kartı şeydir. Ee, patrona açıklamayı sembolize eder. Patronla bir toplantı yapabilirsiniz veya bir takım şeyleri açıklayabilirsiniz. Rapor verebilirsiniz üstlerinize bu dönem. İlla patronunuz olması gerekmiyor. Sizden üst. Üstü sembolize eder. Hadi bakalım. Geldik en minnoş desteme.
En minnoş destemin ilk kartı. Kupaların Kralı. <clears throat> Kupaların Kralı da e, ne der bizlere? Der ki bu dönem merhametli, kontrollü olacağınız bir dönemi sembolize eder sevgili yengeçler. Fakat der ki merhametin ayarını çok, dengesini çok iyi ayarlaman lazım. Bu dönem sevgili yengeç, eğer aşı, aşarsan bunu, yani o dengeyi tutturamazsan kullanılmaya açık hale gelirsin der. Bu kart bizlere. Aynı zamanda e, ne diyebiliriz bu kartla alakalı? Bu dönem romantik olacağınız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Fakat zıt, zıt, zıt olarak da aslında ne diyebiliriz? Ee, tam zıttı olarak bu dönem aynı zamanda çok çabuk duygu değiştireceğiniz bir dönemi sembolize eder sevgili yengeçler. Yani motivasyonunuzun çok yüksek olduğu bir dönem, bir saat ve bakmışsınız iki saat sonra bir böyle yorgun hissediyorsunuz kendinizi, motivasyonunuz düşmüş. Sonra bakmışsınız gene bir motivasyonunuz yükselmiş, enerjik hissediyorsunuz gibi. Aynı zamanda bu kart bizlere der ki alkol kullanımına çok dikkat bu dönem sevgili yengeç. Çünkü alkolizm eşiğin çok düşük. E, o yüzden de alkol kullanımına çok dikkat etmelisin bu dönemde der bu kart bizlere. Hadi bakalım. Geldik son kartımıza sevgili yengeçler için. Oo, sevgili yengeçler, tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisinde nedir? Konuşma, komünikasyon, iletişimi sembolize eder. Kendinizi bir tık daha güvende hissedeceğiniz, özellikle maddi anlamda güvende hissedeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Bir takım şeyleri, bir takım olanakları tartacağınız dönemi, öncelikleri belirleyeceğiniz, kararlar alacağınız dönemi sembolize eder. Bu kart bizlere aynı zamanda der ki şanslı bir değişime uğrayacaksın sevgili yengeç ve bu şanslı değişime aslında çok çabuk da adapte olacağın bir dönem olacak bu senin için der. Fakat bilinç altında şöyle bir korkun var, onu yenmen lazım der. Param biter, fakirlik korkusu. Yani bir şeyi düşünürsünüz, plan yaparsınız. Ay yapmasam mı acaba? Param biter. Veyahut işte e, Bunun yerine şöyle mi yapsam gibi. Ee, içinizdeki bu korkuyu atıp daha pozitif düşünmenizde fayda var bu dönemde. Aynı zamanda <clears throat> pasif kazancı sembolize eder. Eğer pasif kazançla alakalı bir takım planlarınız varsa başlamak için tam zamanı sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, sizler için dokuz on beş Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.